Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Zor program ama programa geçmeden önce dün Adana'da yaşanan olaylar var. Sosyal medyada ciddi anlamda konuşuldu, tepki çekti. Bu olaylara da Ahmet Çelik başrolü oynadı diyeyim. Atın sahibi Ahmet Çelik'in bindiği atın sahibinin Twitter'da bir açıklaması var. Biz böyle bir talimat vermedik diyor. Ahmet Çelik tam tersini, ben kendi bildiğimi okudum diyor. Aslında böyle şeyleri biz defalarca izledik. Buradan ben beş yıldır tahmin veriyorum, yapıyorum. Bir kişi, bir jokey üzerine konuşurum. Normalde kişilere, şahıslara konuşmam, öyle sevmem öyle şeyleri. Ancak yanlışı bariz bir şekilde hata yapıyorlarsa, kasıt varsa konuşmak zorundayım. Bu da yıllardır söylediğim Ahmet Çelik. Türkiye atçılığında, yarışçılığında yani ben bir kanayan yara olarak görmekteyim. Kardeşleriyle ilgili bir sıkıntı yok. Bu işi başında ne yazık ki Ahmet Çelik var. Baştan sona hem ciddiyetsiz at binişi, emeğin karşılığının vermemesi, hem de bir ekip grup kurmuş olmaları. Kardeşleri, eniştesi, amcası, beş altı jokey, iki tane de aprantileri var. Ankara'yı parselliyorlar, Adana'yı yapmaya çalışıyorlar ve sonuç bu hale geliyor. Bu at yarışı oynayan insanlar zeki insanlardır. Ahmet Çelik, yani bizlerle de yani dalga geçme. Yaptıkları ilk değil, son da olmayacak müdahale etmezlerse. T J K Yönetim Kurulu e, gerekli disiplin, caydırıcı ceza verilmezse bunları yapmaya devam edecekler. Ahmet Çelik. Hani jokey olamazsın demedik. sekiz gazi kazanamazsın demedik Ahmet Çelik ama uyarıya devam ettiğim, söylediğim kulağına da gitmiyormuş anlaşılan. Değmez, yapma. Değmez. Üç kuruşluk dünyada böyle şeyler yapmayınız. Mağdur bizler oluyoruz. yüzde yetmiş A G F. Sonuç, daha önce de Ankara'da aynısı yaşandı zaten. Bu atla alakalı. Mağduru biz oluyoruz. Bu, bu jokeyler o tempoları bilmiyorlar mı? elli, yani bin kere yarış koştunuz. O tempoların nereye varacağını bilmiyor musunuz? Çok iyi biliyorlar. Hepimizden iyi biliyorlar. Adana'da bakın, Adana adamı merttir, delikanlıdır. Adana'da toslarsınız birini.
Yapmayın diyoruz. İnşallah yapmazlar. Ya bir üç kuruşluk zevkimiz var at yarışı. İçine et, ediyorsunuz yani. Çelik ağaçı. Bu oluyor sonuçta. Bunu doğuruyorsunuz. Ya bu rahat bırakın yani. Rahat bırakın, güzel güzel yarışlarımız olsun. Gene sürprizler çıksın. Gene maiden atları maiden'dan çıkmasınlar. Ama bu, bunu da göstere göstere yapmayın. Vallahi içimdekileri aktarmış oldum. Dert olmasın kalmasın. Geçiyorum arkadaşlar. Şanlıurfa zor koşu. üç tane Arap meydanı var. Hani o üç Arap meydanından bir tanesini tek atmak zorundayız. Geniş kurgu olmaması için. Ancak kimi tek atacağız ben de bilmiyorum. Şans kurguları yapınız. Gene bütçeleri aşmayınız. Hani ne olursa olsun. Birinci koşuyla başlayayım. Handikap on beş, handikap üç. Burada iki ve altı. İkisi de kazanır da gördüğüm at. sekizde sürpriz yapar çıkıyor. Handikap ayarlı koşulardır bunlar diyeceğim. Bu handikapta kilodan dolayı sekize bir çarpı atmanızı tavsiye ederim. Yarışında sürpriz atı oldu. Hatta uzatayım kalmasın. iki altı sekiz sekiz altı iki. Diğer atlardan tuttuğunuz varsa ilave etmeyi size bırakırım. İkinci koşu Arap Meydanı geldi. Hani tablodan direkt gittim. Genelde nelerde nasıl atlar kazanıyor? Bu kazanç atlarını geçmiyorlar on biri. O yüzden yazalım. Necmi burada iyi atlar alıyor. Meydanında çıkartıyor yedi. Yeni koşan Kaysbertler, aprantili Kaysbertler sürpriz yaparak geliyor iki ve üç. Önereceğim atlar bunlar. Ferit'te A G F var. Kaysbertleri var. Sürpriz potansiyelidir. Bunlar her zaman için durup durup koşarlar. Yani diğer atlardan tuttuğunuz varsa ilave etmeyi size bırakırım. Üçüncü koşu şart dört, yamak iki, dört yaşlı Araplar. Aslında startta oyalanmasa bir nolu safkan kazanırdı ancak üçte eksik bırakamıyorum. üç bir önerim bu iki at. Grubun kaliteli atı ama eksik koşuları var iki nolu safkanın. Aprantili altmış biri zor. Üçüncü atı olarak yazalım derseniz. üç bir bir üç önerim bu. üç favorim, üçün kazanmasını bekliyorum. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Handikap on beş, handikap üç, üç yukarı İngilizler. Burada arkadaşlar direkt şart kilo bakımından e, bu koşunun atı on iki derk olmuş. İlk ayaktan risk alalım, severiz böyle şey derseniz ben severim. Yani ikili çift de deneyebilirsiniz, ganyan deneyebilirsiniz. on iki Derko yap, atacağı sprinti ile de kazanmasını bekliyorum.
Yarış gelmezse on ikiden diğer atlar tabi halde şanslı olacaklar. beş, beş ve on bir nolu safkanları önceliği alınız. Sürpriz atlar beş on bir, yedi iki dokuz bunlardan A G P'ler tercih ediniz. Net favorisi on iki Delko. Yani şu ikincilikler sprintlerini biliyoruz. Bu kiloyla artık çok daha net bir sprint atıp beşe geçilmişti örneğin bu kiloda elli beşte. Burada beşin biraz eksik koşmasıyla on iki kazanır vaziyette duruyor. Risk edilebilir. Böyle atlardan risk alınız. Beşinci koşu. Zaten Arap meydanları var. Yani işin içinden çıkmak zor. Burada sinyal falan işe yaramaz Araplarda. Beşinci koşu Arap meydanı on nolu safkan. Biraz kazanç var. Geçmezler kazanır atı. on. Apranti'yi almışken mutlaka yazınız derim. Özel tekiniz yoksa. Bir Kaysbert yeni koşan atlardan dört Ferit artısı ile böyle zaten plaseler. Ve diğer atlar yani yedi bile burada çok kolay kazanıra girer. Diğer atlardan tuttuğunuz varsa, ilave etmek istediğiniz varsa ediniz. Yani iş kapatmaya kadar gider bana bırakırsanız ama bütçeyi çok zorluyorlar Arap meydanları. Bütçeyi düşürelim diye buradan az siliyorum. Bu kez de olmuyor. Yine kurgu ve bütçeniz oranında at ilave edebilirsiniz. on, bir ve dört kurgularınızda mutlaka bulunsun. Altıncı koşu şart iki, iki yaşlı İngilizler. Bir burada geçilirse çok büyük gene sıkıntı olacak. Yani kurgularda tek, Türkiye'nin te-, teki bizlerin de teki olacak. Diyarbakır'da şart on dokuz çıkıyor. Kalan atlarda çok fazla ben bir şey göremiyorum. üçte Ferit artısı var. Son yarışı berbat. on bir Adana'dan Maiden içinden geliyor. Ne koşacak kestiremiyorum. Sürpriz potansiyeli atlar. on bir ve üç. Da burada bir yani çok kötü koşar ya da art niyetli koşarlarsa da yapacak bir şeyimiz yok. Kazanması gerekiyor. Bir nolu safkanın tekrarlaması gerekiyor. Yani şart on dokuz, şart iki, şart üç sırasıyla gitmesi gerekir. Umarım yanıltmazlar. Yedinci koşu handikap on dört, dişi handikap üç, dört Araplarda üç Lavisteka'ya net favorim. Yani kazanmasını bekliyorum. iki Kızıldoru Ferit artısı ile kilosuna rağmen burada etkili koşacak durumda. Biraz arası var. İki yarışı kötü olmuş. Ancak e, tek kullanmıyorsanız ikiyi mutlaka yazınız. üçün tek olması gerekiyor. Rakip iki diğer atlardan ilave edebilirsiniz. altı, A G P'si, sekiz, plasesi ya da bir. Bunlara Arap dişleri olduğu için bir şey diyemiyorum bunlara. Gördüğüm üç iki ve bu üç ikiden de üçün ganyan olması. sekizinci koşu Şart beş dört yukarı Araplar. Burada da arkadaşlar ekürüler çıkıyor. Bu ekürülerden on bir bir ekürleri ben de e, kazanıda çıktılar. Rakip de diğerleri on ve iki ekürüleri. Hani iki at yeterli olur. Ekürüler için yeterli olabilir. on birin kazanmasını bekliyorum. Son yarış öncesi birinciliği çok kolaydı kazanırken. Yedinciliğini pas geçtiler büyük bir ihtimal. Burada bu kilo ile yani on bir genç at durumunda hala grup içerisinde. Sabaz Bey'i çok kolay kazandığını da görebiliriz yani. Yarış içerisinde çok kolay giderse kolay da bitirir. on iki Ekürler on iki yeriniz varsa atik atik ilk etapta gördüğüm atlar. dokuzuncu ve son koşu Maiden üç yaşlı Arapları tekrar geldi. Burada bir nolu safkanı öncelikle mutlaka bir yazalım. Gazbert Aprantili yine bakın bunlardan biri kazanacaktır kazanç atları. Bundan sonrasını A G P takip ederekten tuttunuz tutmadınız yani öyle diyeyim. Aprantili atlara dikkat ederekten at yazabilirsiniz. Buraya bir şey diyemiyorum. on bir altı favori plase durumundalar. Yardımcı atları Ferit burada. dört nolu safkanda. O da başka bir olay zaten. bire tek olur demem. Ama yani yazın derim. Özel tekiniz yoksa biri mutlaka yazınız. Şanlıurfa bu kadar arkadaşlar görebildiklerim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.